Sahibi Gök Ahmet mahlasıyla Ahmet Gök'ü kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Teşekkür ederim. Cümleten hayırlı akşamlar. İnsanın sevdikleri yanında olmayınca kaleme nasıl dökülüyor onu yazdık sadece yokluğun ne diye başladığımız şiirimiz bu. Gündüz avunurum, bulurum eşkale, gece karanlıkla çöker yokluğun. Camdan içeriye düşünce hale, bir anda önüme çıkar yokluğun. Sensizlik kaynatır yanan ocağım. Kokun ile dolu köşe bucağım. Bugün yokluğuna sarılacağım. Hasretle burnumda tüter yokluğun. Harabe yurtuma tünedi baykuş. Karabasan oldu uykumdaki düş. Gülmüyor gözlerim, bu nasıl bir iş? Gözümden yaş olur akar yokluğun. Gideni soran yok. Garip halimi, hazan gelir, hatırlarım ölümü. Kuruttu bahçemi, gonca gülümü, ocağıma incir diker yokluğun. Yavaş yavaş gelir ömrümün sonu, feleğim şaşırdı, kaybettim yönü. İdam sehpasına çıkardın beni, boynuma ilmeği takar yokluğun. Ya iki satır yaz, ya da haber sal. Bir hayallik alsam, desem hoşça kal. Gök Ahmet'e kısmet, tahtadan bir sal. Beni kara yere sokar yokluğun. Beni kara yere sokar yokluğun. Teşekkür ederim.